Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Daha önceki videomda söylediğim gibi bugün birlikte internet ünitesinin ikinci bölümünü işleyeceğiz arkadaşlar. Umarım birinci bölümdeki videoyu izlemişsinizdir. Eğer izlemediyseniz önce onu izleyin, daha sonra bu video ile devam edin diyorum. Dilerseniz başlayalım arkadaşlar. Safety rules diyorum, yani güvenlik kuralları. Nedir bu güvenlik kuralları? İnternetin güvenlik kuralları arkadaşlar. Şimdi burada bir açıklama yapmak istiyorum. Upturn kitabımız bu e, kurallara çok fazla değinmemiş ancak testlerde ve sorularda karşımıza oldukça fazla çıkıyor güvenlik kuralları ve bence önemli de bir konu. O yüzden ben bu konuyu işlemek gerektiğini düşünüyorum. E, dilerseniz bir başlayalım. Yani internet kullanımında neler yapmalıyız? Güvenli bir internet kullanımı yapmak için bunlara bakacağız. İlk maddemizle başlayalım. Use safe sites, yani safe güvenli demektir. Güvenli siteler kullanın arkadaşlar. Create passwords and don't share with anyone. Password zaten daha önce konuşmuştuk. Şifre demekti. Şifreler üretin, yani şifreler yaratın ve kimseyle paylaşmayın arkadaşlar. Ama şurada şöyle bir ayrıntı verebilirim. Except your parents, yani ebeveynleriniz hariç kimseyle paylaşmayın. Evet, devam edelim. Başka neler yapabiliriz? Şimdi don't'lara geçelim isterseniz. Yani don't dediğimize göre yapmayınlara geçelim. Don't give personal information. Yani kişisel bilgi vermeyin. Don't meet your online friends. İnternetten tanıştığınız arkadaşlarla buluşmayın. Don't add strangers to your friends list. Arkadaş listenize yabancıları eklemeyin arkadaşlar. Bu add kelimesini cooking ünitesinde işlemiştik. Don't be rude. Kaba davranışlardan çekinin, yani kaba davranmayın. Evet, devam edelim. Don't continue to communicate if you see bad online behavior. Burada ne demek istiyoruz arkadaşlar? Şuradan ayırmak istiyorum cümleyi. Eğer kötü bir davranışla karşılaşırsanız iletişim kurmaya devam etmeyin. Evet, bunlar bence hem İngilizce açısından hem de sizlerin güvenliği açısından önemli bilgiler. O yüzden e, TEOG'da buna ayrıca bir yer verilebileceğini düşünüyorum. O yüzden bunları göz ardı etmeyin lütfen arkadaşlar. Devam edelim bir diğer konumuzla. Arkadaşlar, diğer bir konumuz da conjunctions konusu. Yani and, but, so, because. Conjunctions derken ne demek istiyorum arkadaşlar ben?
Bağlaçlar diyorum. Yani bağlaç dediğimiz şey nedir? Biliyorsunuz bu olayda, yani İngilizce olayında Türkçe'ye de hakim olmamız gerekiyor. Yani cümleleri ya da kelimeleri e, ya da cümlecikleri birbirine bağlayan kelime türlerine biz ne deriz arkadaşlar? Bağlaç deriz. Ve az önce de söylediğim gibi bağlaçlarımız and, ya daha çok bağlacımız var elbette ama kitabımızın işlediklerini gösteriyorum ben size. And ve demek, because çünkü demek, but fakat demek ve so bu yüzden demek arkadaşlar. Bunlarla cümleleri ya da sözcükleri birbirine bağlayacağız. Bakalım ilk örneğimize and'i kullanmışım ben burada. Create passwords, az önce söylemiştik. Şifreler türetin ve kimseyle paylaşmayın. Bakın arkadaşlar, and'i kullandığımız yerlerde cümlenin, daha doğrusu e, düşüncenin yönü değişmiyor. Yani düşünce aynı yönde akıyorsa, birbirine benzer düşünceler arka arkaya devam ediyorsa o cümleleri ya da cümlecikleri nasıl bağlarız birbirine arkadaşlar? And'le bağlarız. Dilerseniz iki tane örnek cümle içerisinde bu konuyu işleyelim. Örnekler üzerinden daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. İlk örneğimize bakalım. I always pay the bills online, blah blah, it's very fast. Şimdi şuradan bakmamız gereken nokta, şurayı bir anlamamız gerekiyor. Pay the bills neydi arkadaşlar? Konuşmuştuk, internette yapılan işlerden birisi. Hatta pay the bills online. İnternetten fatura ödemek demek. Ben her zaman faturalarımı internetten öderim. It is very fast. Çok hızlıdır. İnternetten her zaman faturalarımı öderim. Çünkü çok hızlıdır, öyle değil mi? Because yerleştirmemiz gerekiyor buraya. Ya and gelmez. İnternetten faturalarımı öderim ve çok hızlıdır. But hiç gelmez fakat çok hızlıdır olmaz. Bu yüzden çok hızlıdır, bu da olmuyor arkadaşlar. Buraya uygun olan bağlacımız because bağlacıdır. Alttaki örneğimize geçmemiz gerekirse I practice my English online blah blah I don't need to go to a course. Bunu biliyoruz zaten. İnternetten İngilizce pratiği yapmak. Ben internetten İngilizce pratiği yaparım. I don't need to go to a course. Bir kursa gitmeme gerek yok. Buraya hangi bağlacımız girmesi gerekiyor arkadaşlar? And sokalım bakalım, bir deneyelim. Ben internetten İngilizcemi pratik yaparım ve kursa gitmeme gerek yok. Sanki oluyor gibi. But'a bakalım. Ben internetten İngilizcemi pratik yaparım fakat kursa gitmeme gerek yok. Bir kere but kesinlikle olmuyor. Bakalım çünkü oluyor mu? İnternetten e, İngilizcemi pratik yaparım çünkü kursa gitmeme gerek yok. Hayır.
So'ya bir bakalım. İnternetten İngilizcemi pratik yaparım. Bu yüzden kursa gitmeme gerek yok. Bakın, sanki and de oluyormuş gibi geliyor ama en güzel, en mantıklı olan so arkadaşlar. Zaten soruda so'yu ve and'i bir arada vermez. Çünkü birbirine çok yakın, yani çok çelişkili olur. O yüzden de arkadaşlar buraya tabii ki de so yerleşmeli diyoruz. Devam edelim isterseniz. I love playing online games. My mother doesn't like it. Ben internetten oyun oynamayı severim. My mother doesn't like it. Annem hoşlanmaz. Tabii ki de buraya ne gelmesi gerekiyor? Düşüncenin yönü değişiyor bakın arkadaşlar. O yüzden de buraya fakat gelmesi gerekiyor diyorum. I will buy a keyboard from technology store. Teknoloji marketten bir klavye alacağım. My keyboard doesn't work. Benim klavyem çalışmıyor. Şimdi buraya ne geliyor? Mantıken eğer teknoloji marketten bir klavye alacaksam nedir? Sebebi nedir? Çünkü benim klavyem çalışmıyor. Buraya da ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar? Because gelmesi gerekiyor. Çünkü burada bir sebep bildiriyoruz. Alma sebebimiz ne? Klavyemizin çalışmaması arkadaşlar. Evet, devam ediyorum son örneklerimizle. İyice anlamanız açısından bol örnek koymaya dikkat ettim. We need a scanner. Bu bir bilgisayar parçasıdır arkadaşlar. Tarayıcı demektir. Bir tarayıcıya ihtiyacım, pardon, hatta devamı var. A mouse, a printer. Bir tarayıcı, bir fare yani bir mouse ve bir printer'a, bakın ben otomatikman söylüyorum. Ve bir printer'a ihtiyacımız var. Ne için? Bilgisayarımız için bir tarayıcıya, bir mouse'a ve bir printer'a ihtiyacımız var. Yani buraya but geldiğini düşünsenize. Olmaz. Bir tarayıcıya, bir fareye fakat bir printer'a ihtiyacımız var. Olmaz arkadaşlar. Devam edelim son örneğimizle. My granny is ill. Benim büyük annem hasta. We are going to go to her house tomorrow. Onun e, yarın onun evine gideceğiz. Şimdi ne olması gerekiyor? Benim büyük annem hasta. Bu yüzden yarın onun evine gideceğiz. Buraya tabii ki de arkadaşlar so olması gerekiyor. Fakat yarın onun evine gideceğiz olmaz. Çünkü yarın onun evine gideceğiz olmaz. Buraya en uygun olan bağlacımız so'dur. Umarım konuyu kavramışsınızdır diyorum. Ve şimdi arkadaşlar internet ünitesinin bir diğer konusuna geçmek istiyorum. Asking for clarification, yani onay alma. Bunlarla ilgili birkaç tane kalıbımız var arkadaşlar. Kitabımız çok kısa değiniyor. Ee, isterseniz direkt o kalıplarla başlayalım. Birisinden hani eğer onay almak istiyorsanız what do you mean diye soruyorsunuz arkadaşlar. What do you mean'in anlamı nedir? Ne demek istiyorsun? Ya da ne kastediyorsun demektir. Ve böyle bir soruya Genellikle I mean diye cevap verilerek başlanır arkadaşlar. Yani demek istiyorum ki nokta nokta nokta. Evet arkadaşlar, devam edelim. Örnekler üzerinden anlatmak istiyorum bu konuyu da. Burada bir diyalogumuz var. Diyalog Ali ve Özgün arasında geçiyor. Ali bir soru soruyor Özgün'e. How do you use the internet? İnterneti nasıl kullanıyorsun? Şimdi Özgün anlamıyor. O yüzden de what do you mean diyor. Yani ne demek istiyorsun diyor. Ali de ona ne demiştik az önce? I mean diye cevap veriyoruz. Demek istiyorum ki diyor, what do you usually do online? İnternette genellikle ne yaparsın? Yani bunu daha önceki videomda konuşmuştuk arkadaşlar. Bu soru bu sorunun benzer şekilde soruluşudur. Yani burada interneti nasıl kullanıyorsun dedi. Özgün anlamadığı için interneti, internette genellikle ne yaparsın diye tekrardan soruyor. Ve Özgün bu sefer okay I see, anlıyor, tamam anladım diyor ve I usually do online shopping. İnternette genellikle alışveriş yaparım diyor. Bir başka örnekle devam edelim. Bu da Öznur ve İlknur arasında geçen bir diyalog. Öznur soruyor, how often do you check your emails? Bunu daha önceki videomuzda konuşmuştuk hatırlarsanız. E, E-postalarını ne sıklıkla kontrol edersin diyor ve İlknur anlamıyor. I'm sorry I don't understand. What do you mean? Ne demek istiyorsun diyor, anlamıyorum diyor. Ve Öznur az önce de gene söyledim, gene tekrar ediyorum. I mean diye cevap veriyor. Demek istiyorum ki e, e-postalarını çok sık kontrol eder misin? Yani soruyu biraz daha değiştirerek tekrar soruyor İlknur anlamadığı için. Ve İlknur evet, I check them every day. Her gün kontrol ederim diye cevap veriyor arkadaşlar. Şimdi bu noktada bir de başka bir kalıbımız daha var arkadaşlar. Do you mean kalıbı. Yani şunu şunu mu demek istiyorsun ya da şunu şunu mu kastediyorsun şeklinde sorularla da karşılaşabilirsiniz. Ee, bir de isterseniz bir örnek üzerinden inceleyelim. Jack Susan'la konuşuyor ve Susan'a soruyor. Susan, do you talk about the internet all the time? Susan, her zaman internetten mi bahsedersin? Ve Susan şöyle diyor. Bir şeyler anladı ama şimdi onay alacak karşısından. Are you, do you mean are you an internet addict? Bir internet bağımlısı mısın demek istiyorsun diyor. Ve Jack ona yes diye cevap veriyor. Susan, no, I'm not in, uh, I'm not an internet addict. Ben bir internet bağımlısı değilim diye cevap veriyor arkadaşlar. Evet, tam olarak onay alma aslında bence şu kalıpla gerçekleşiyor. Bir önceki kalıpta ne demek istiyorsun diye soruyordu. Yani anlamadığı şeyi soruyordu. Burada ise tamamen arkadaşlar onay alıyor. Yani şunu şunu mu demek istiyorsun diye soruyor. Evet. Son olarak bütün bu konuştuklarımızı ben bir e, kısa bir soru üzerinden anlatacağım. Şöyle kapatmak istiyorum iyice karışmasın diye cümleler birbirine. Burada bir chartımız, bir tablomuz var arkadaşlar. İnternette neler yapıldığı ile ilgili bir tablo. Evet, eğer göremiyorsanız ben hemen şöyle hızlıca geçiyorum. Chat with friends, arkadaşlarla konuşma, oranları da burada. Play online games, internet oyunları oynama. Download films, filmler yükleme, indirme. Do online shopping, internet alışverişi yapma. Search for information, bilgi araştırma ve son olarak practice foreign language, yani yabancı dili pratik yapma. Şimdi bunlarla ilgili aşağıda cümleler var. Bu oranlara göre aşağıdaki cümleler true mu, yani doğru mu, false mu, yani yanlış mı, onlara bakacağız. İlk sorumuza bakalım. Ben bu soruyu özellikle seçtim. Niye seçtim arkadaşlar? Bir önceki ünitede hatırlayın, yüzdelik dilimleri anlatan bir konumuz vardı. Hem onu da tekrar etmiş olalım. Yani communication ünitesini birazcık da tekrar etmiş olalım. Most of the internet users use the internet to chat. Most of ne demekti arkadaşlar? Bunu biliyoruz. Çoğu demekti. İnternet kullanıcılarının çoğu interneti sohbet etmek için kullanır. Bakıyorum, gerçekten de yüzde yetmişe kadar ulaştığına göre bu cümlemiz nedir arkadaşlar? True'dur, yani doğrudur. Bir alttaki cümleye geçiyorum. Nearly half of the users play online games. Nearly ne demekti? Hatırlayalım. Neredeyse demekti. Half of da yarısı demekti. Yani şu şekilde düşünelim. yüzde ellinin başka bir şekilde söyleniş şekliydi. Kullanıcıların neredeyse yarısı internet oyunları ya da internetten oyunlar oynar. Bakıyorum Play Online Games'e. O yüzde altmışa ulaşmış. O zaman nedir arkadaşlar? False'tur. Devam ediyorum. Only ten percent of the users prefer buying things online. Prefer'ı konuşmuştuk daha önce. Tercih etmek demekti. Only de sadece demek. Sadece, e, kullanıcıların sadece yüzde onu internetten bir şeyler almayı tercih eder diyor. Bakalım sadece yüzde onu mu tercih ediyormuş? Do online shopping burada. Evet, gerçekten de sadece yüzde onu tercih ediyor. O yüzden buna da true diyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. All of the internet users download films. All of ne demekti? Hepsi demekti. İnternet kullanıcılarının hepsi film indirir diyor. Bakıyorum. Hayır, tabii ki de yüzde otuz beş gibi bir oranda olduğu için false diyorum. Bir sonraki cümleme bakayım. Only a small number of the users use it for researching. İnternet kullanıcılarının sadece küçük bir kısmı ne yaparmış? Araştırma yapmak için kullanırlarmış interneti. Bakalım internet yap, e, interneti bilgi için kullananlar yüzde elliyi geçmişler. O yüzden de buna da false diyorum. Ve son cümlemi açıyorum arkadaşlar. Internet users are crazy about practicing their foreign language on the net. İnternet kullanıcılarının E, pardon, internet kullanıcıları e, yabancı dillerini internet üzerinden pratik yapmaya çok düşkünler. Yani bunu çok seviyorlar diyor. Hatırlayın, crazy about delicesine sevmek, çok sevmek anlamında kullanılıyordu. Bakalım kaç oranında kullanıyorlar. Evet, yüzde otuzu biraz geçmiş gibi ama bu crazy about yani çok sevmek gibi bir kelimeyle ifade edilemez, değil mi? Evet, o yüzden yani küçük bir oranı kullandığı için biz bu cümleye ne diyoruz arkadaşlar? False diyoruz. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu, bu kadar. Ee, emin olun ki bu üniteyle ilgili tamamen bütün detayları işledik. Zaten bizim farkımız da detayımız, bunu her zaman söylüyorum. Yani yüzeysel geçmemeye çalışıyorum ki detaylı bir şekilde öğrenebilelim diye. O yüzden lütfen izlemekten yorulmayın ve bunalmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.